Ciğerinizde nefes varsa dövüşecek gücünüz de var.
Üç gün oldu abi benimki galiba.
Geçit vermeyin.
Yaşlar kaç?
Altı. Aa yedi yedi.
Benim on iki.
otuz altı mı? Aynen abi ya.
Vallahi ya.
Benim de on üç.
Abi yeneceğiz ya.
Map kötü geldi ya. Ben hiç sevmiyorum bunu.
Kim kötü?
Map.
Spike karşıda değil mi?
Evet.
Galiba. Evet evet. Kaçtı.
Dolduruyorum.
Jet o kadar.
Öyle dalarsan tabii böyle olur.
Canıma bak.
Cana bak.
Otur.
Abi kaç. Abi kaç. Abi kaç. Kaç işte.
Dolduruyorum.
A'da biri var.
Abi A'da adam var galiba.
Spike A'da düştü.
Spike'ı koruyun.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Çok iyiyiz.
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz güzel. Onu kaybetmeyelim.
Abi Odin alsın herkes, Odin.
Bir de el alabiliyorum ben ya.
Odin alın bak, Odin çok kesin.
Odin gay.
Nerede geliyor? Ney?
He. Yayın mı yoksa video mu?
Hayır.
Abi kanalın ne?
Tamam.
Yakar!
Ben yardım. Abi ben seni galiba takip ediyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Galiba bilmiyorum.
Abi ya arkaladı.
Ben her videoda izliyorum ya.
Abi bir daha söylesene. Abi ismi bir daha.
Aynen abi ben de izledim.
İsmi bir daha söylesene.
İşi bitti.
Abi bir tane adam aldım benim şey adam.
Ettim abi takip.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Bir tane aldım sorun.
Abi sen iyi videolar paylaşıyormuşsun ya. Ah be ya. Bu arada. Abi sen iyi videolar paylaş. on dört bin takipçi değil.
Ben seni bayağı bir izliyorum. Hiç bırakmıyorum.
Cevap verelim.
Takip de ediyorum.
Dolduruyorum.
Huzura kavuş. Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Dolduruyorum.
Yürü git.
Bravo Dejavu. Bitir onu. Onu alırsın, hadi arkala.
Spike yerleştirildi.
Spike yerleştirdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi ya. Üç kişiler, oraya dalma bence. Çok iyisin lan. Bitirirsin onu. Biraz hızlı olman lazım Spike çünkü. Şerefsizler oraya pusat.
Ya sen ben
<laughs> Pusmuş adam orada direkt nişan alıyor.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Abi sen hangi karakterle oynuyorsun? Şu an.
kim?
Abi.
Ama ben de bilmiyorum. Ben sadece Leon'u biliyorum. Bu kadar abi.
İsmin ne?
Bir kilo.
Eğilerek gelin.
Elma hangisiydi ya?
Spike yerleştirildi.
Ortada düşman görüldü. Çekilin yolumdan.
Bizde bu tur.
Yakar.
Arkada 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 Phoenix arkada.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Sorun yok.
Yapma be.
İkisini de alırsın be kanka.
Biraz zor da. Evet al onu. Dürbün aç, dürbün.
Oğlum eğimine sıç. Eğimine sıçayım eğimine. O eğimi var ya. Babaanne ne yedir?
Spike hep ona veriyor oyun ya.
Karşılarında beni bulacaklar.
Yarram iki. Yarım tur sonra bizde.
Birlikte Phoenix.
Hepimiz vandal alalım mı?
Düşman yerde. Ultim hazır. A'da düşman görüldü.
Abi ben biliyorum nerede olduklarını. Gel.
Ya oğlum. A'nın oradalar.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Ya A'dalar. Jet arkalayacaksın şimdi konuyu zaten. Jet eğilerek git. C T R L veya Shift. Dikkat et oğlum.
Ben yapayım. Bırak ben yapayım.
Tamam tamam bizde bizde.
Oo, size lazım mıydı?
Hayırdır oğlum? Babanın kralı burada.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Spike B'de düştü.
Yürü git. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin abi.
A F K galiba. B'de.
Abi kaç. Kaç onun arkasından git.
Arkasındayım oğlum.
Bu da sonuncusuydu.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Tam da gelmiştim ya. Sorun yok.
Abi. Abi.
Bana mı diyor?
Beni beni korur musun?
A'da düşman görüldü.
Aldım iki, iki kişi aldım.
Spike A'da düştü.
Gökte ne var?
A'da düşman görüldü.
Düşman yerde.
Abi öldüğü zaman seni canlandırabilirim yani söyleyeyim.
Bir düşman kaldı.
Abi canlandıramam ya.
Yok oldu.
Ben alışmışım.
Beni canlandırsana kanka.
Sağ baştan say.
Pardon.
Ben canlandıramıyorum.
Neden?
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Ben bilmiyorum ki.
Hadi bakalım.
Abi iki dakika beni koru koruyabilir misiniz?
Ben korurum seni. Sen Phoenix oynuyorsun değil mi?
Teşekkür. Evet.
Marş marş.
Gözlere dikkat.
Rakip öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka daha Yağız Baba Piro bir kilo almışsın ama. O da kesin beleş almışsındır. Birazcık çaba göster. Abiyle ikimiz sekiz kilo almışız.
Ultim hazır.
Ya çocuk beş kilo almış. Diğeri bari üç almış. Sen bir ne o? O da beleştir zaten.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Ultim hazır değil.
Daha dikkatli oynayalım bence. Abi sen e-sporcu falan olmayı düşünüyor musun?
İzle ve öğren.
Abi sen e-sporcu falan olmayı düşünüyor musun?
Ortada düşman görüldü.
E-sporcu olmayı düşünüyor musun? E-sporcu olmayı düşünüyor musun?
Çekilin yolumdan.
Hadi biraz hareket.
Ortada düşman görüldü.
Sıradaki gelsin.
Ya para kazan kazanıyorlar ya e-sporcu. Yok, oyundan maç yaparak.
Arkadan geldi abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Dolduruyorum.
Arkadan gelen de var. Beni öldürdü. Kaç bence sen kaç kaç.
Burası. Dinlen. İyi denemeydi.
Nasıl siktir ya.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Zaten bir maç Odin çekebilseydim belki oradaki adama da vururdum da. Şey oldu, pompalı olduğu için uzağa vuramıyorum. Ama yine de iyi dayandım.
Hadi göreyim sizi.
Oyuna başlayalı daha bir hafta oldu.
Oğlum ben zaten yeni şey yaptım. üç üç gün geçti. Kötü oyun. Yani yeni başladım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Küfür ediyorsunuz da Valorant'ı falan.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Ortada düşman görüldü.
Tamam.
Ya orada da varmış ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir ya. Adama beş yüz vururum.
Alırsın alırsın abi.
Yürü git.
Bir, bir tane de.
İki maç ya. Beraber kalırız da.
Yay gibi sıkı duracaksın.
Zaten
Savaş bunu gerektirir.
Spike bize geçecek birazdan. Bu iki maç falan üç maç.
Aynen.
Odin oynuyorsanız eğilerek sıkın. Daha mantıklı.
Bence hepimiz Vandal alalım.
Odin.
Odin kötü ya.
Kaçış yok!
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aga altını kontrol edin ya.
Orada orada çok pusan var ya.
Spike ortada düştü.
Alırsın be abi.
Adam iyi oynuyor bence, alır.
Yani adamın on iki kili var.
Bakayım mı kaç kilo oldu?
Yok bir şey.
on iki var benim on. Evet.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Adama otuz bir vurmuşsun abi ya.
Yarıladık. Tasarrufa gerek yok.
on üç kişi uyum vurmuş adam.
Evet. Ben on kişi vurdum ya daha. Doğrudur abi ya.
Marş marş.
Abi artık Valorant'ta çok desebilecek bir şey değil ya.
İleriyi tarıyorum.
Kuvvet işareti burada.
Burası.
Acemi.
Sen bir soda iç. Ultim hazır.
Böyle inersin.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Spike ortada görüldü.
Hiçbir sesi yok.
Adam A F K da olabilir.
Son otuz saniye.
Abi ödümü patlattın ya.
Tertemiz.
Çok iyisin abi.
Taraf değiştiriliyor.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Bir şey söyleyebilir miyim? Herkes buna bu
Arkandayım.
geçti geçti. Bir şey söyleyecektim. Bunu alalım mı diyecektim bak. Abi.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Ya adamların hepsi arka tarafta ada. Kanka sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oynayamadım ki amına koyayım ya.
Ben de bir baktım beşi de önümde. Pompalı var bir de uzaktalar, sıkamıyorum.
Rahat asker.
Abi eğilerek gidebilirsin, burası sıkıntı.
Adamlar bayağı pusuyor ya. Arkadan geliyorlar, oradan geliyorlar, sağımızdan solumuzdan geliyorlar.
Son otuz saniye. Son on saniye.
Nerede bu adam ya? Ya.
Tam da zamanı.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
İzle ve öğren.
Tamam abi. Canın az kaldığında söyle de can basabiliyorum.
Belki yalan olurdu. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Arkana arkana arkana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam da arkama bakacaktım. Kanka sık artık.
Dünyalarını karartalım.
Kim Spike istiyor?
Ultim hazır değil.
Ben Sp- Spike'ı istemiyorum. Sen vereyim mi abi?
Arkalarlar diye ben arkayı tutuyorum.
Dibine.
Phoenix sen git kanka git, ben arkayı tutuyorum, saklandım. Tamam oradan gelirlerseler ben burada pusuyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Ya Phoenix git git.
Tamam abi, ben şimdi geliyorum.
Phoenix git git git, adamları raşla.
Spike B'de düştü.
Bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Dörtte dört. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Tek tabanca.
Pardon kanka ya. Ya ilk başlarda elim ısınıktı.
Ok ve yay eski moda olabilir.
Oynayamıyorum şu an.
Ama ne varsa eskilerde var.
Silkelenin.
Birisi beni koruyabilir mi?
B'de düşman görüldü.
Kanka
Dibine.
Geldim.
çok kötü oynuyorum ya. altıya dokuz bir de. Kanka adamda şey var. Adı ne?
Spike'ı bana ver.
Ee,
Dörte bas, G'ye bas.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Birden fazla düşman ortada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Arkalamış orospu çocuğu anneni sikeyim. Kanka adam A F K amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıksana mal.
Son otuz saniye.
Ne dürbün açıyorsun gerizekalı?
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Nasıl sorun yok? Adamlar on bir olmuş ha.
İleri. B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Hayırdır
Son sayı.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Gidelim.
Hemen gitmeyin. Ben onların çıkacağı yere direkt şey atacağım. Alev gibi bir şey.
Dibine.
Ah!
Ha.
Sıradaki gelsin.
Yakar!
Gözümü şey yapıyorum.
Gözlere dikkat!
Sen kullanma artık şu.
Hop yukarı.
Ya amına kodum arkalıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birisi arkada dursun diyor.
Savunucular kazandı.
Evet. Onu diyorum işte, birisi arkada dursun.